Herkese merhaba. Mega ile Mutlu Ustalar kapsamında ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugün Gakkoşların yanında Elazığ'dayız. Nerede Elazığ'da? Oto Ceyran Timur abinin yanındayız. Timur abi merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Çok şeref verdiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Estağfurullah. Şeref bulduk. Sağ olasın abi.
İyi misiniz?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olsun Timur abi markamızı sürekli kullanıyor, destekliyor.
Hep yanım.
Kendisi firmamızı da ziyaret etti. Fabrikada da ağırladık kendisi. Üretimi de gezdirdik.
Evet.
Ee, biz de kendisini bir iade ziyaret yaptık. Sağ olsun davet etti bizi.
Sağ olun.
Şimdi bir tezgaha geçelim. Üretime bir ne var ne yok bakalım.
Tabii.
Ee, sonrasında devam edeceğiz.
Şimdi elimizde bir tane motograf dediğimiz bir transitin marş motoru var. Biz bu marş motorunun kömür yatağını ve otomatiğini değiştireceğiz. Ve çok arızalanan, kronik rahatsızlığı olan bir marş motoru. Bu da bizim marş otomatiğimiz. Yenisi Mega olarak takıyoruz. Evet, bu şekilde sık. Burada böyle sıradan böyle yardımcı olmak için ayaküstü yaptığımız bu işlem normalde şartlara uygun değil ama kıramadığımız insanların dinamolarını burada bu şekilde yardımcı oluyoruz. Çalışması çok güzel. Bitiş hızı çok güzel değil mi? Dinamomuz tamamdır Barış kardeşim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Bak güle güle. Çin malı ya da e, Kore malı. Biz bu ürünleri kullanıyoruz, müşteriye sunuyoruz ama ilk tercihimiz Mega. Mega olmalı çünkü biz bunu test ettik, gördük. Malın arkasında bir firma e, güvence veriyor bize. Her türlü arkamızda desteğini de esirgemiyor. Satış sonrası hizmetlerini de esirgemiyor. Bu konuda çok mutluyuz.
Bugün Timur abi ziyaret ettik. Sağ olsun bizleri ağırladı. Timur abi teşekkür ederiz.
Ne demek, ne demek? Şeref verdiniz. Biz Mega kömürlerinden ve Mega otomotivinden yerli olduğu için çok mutluyuz.
Şeref bulduk abi, estağfurullah.
Çok memnunuz.
Ne güzel, ne güzel.
Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Ne demek abi, ne demek.
Biz yerli malı kullanmakta mutlu olacağız.
Harika, biz de çok mutluyuz abi.
Evet, sağ olun.
Bu ülkede üretim yapmaktan, kıymetli ustalarımıza yerli malı kullanmalarını sağlamaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Dediğimiz gibi yerli üretim her türlü kontrole, her türlü revizyona, iyileştirmeye açık. Kıymetli ustalarımızdan gelen geri bildirimlerle ürünlerimizi daha da iyi hale getiriyoruz.
Zaten zaten biz bunu test makinelerinde de fabrikada da gördük.
Yani Timur abi başta söylemişti.
Evet. Gerçekten ölçümlerini de çok beğendik.
Fabrikamızı ziyaret etmişti.
Yani bu konuda biz arkasında her zaman güvenceyle karşılaşıyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz abi.
Evet.
Ürünlerimize Kardeş Elektrik nokta com nokta tr sitesinden ulaşabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi lütfen bize mail atın. Telefonla ulaşabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.